Sigorta sektörünün en çok ziyaret edilen haber sitesi sigortahaber.com.tr.
Sigorta Haber.com.tr'den herkese merhabalar. Sizlere daha önce belirttiğimiz gibi, daha önceki videolarımızda belirttiğimiz gibi bundan sonra haberlerimizi ve röportajlarımızın birçoğunu video formatına çevirerek sizlerle paylaşacağız. Bu sıklık adetimiz gelecekte haftada 20'ye 30'a yükselebilir. Daha keyifli bir hal alacağını düşünüyoruz. En azından biz tabii ki işin biraz daha magazinsel tarafından da bakarak bu işlemi gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Biraz daha keyifli olsun diye. Şimdi bir haber yapmıştık. Hatırlayacaksınız, sosyal medyayı en iyi kullanan sektör yöneticileri diye bir sıralama yapmıştık ilk 10 olarak. Fakat şimdi ilk 5 olarak ben size sunacağım bunları. En başında da şunu belirtmek isterim. Biz bu skalalarımızı beğenme, paylaşma ve yorumlara dayalı olarak yapıyoruz. Sektörel geçmiş olarak değil, bir acente de bu listenin başında olabilir, bir yönetici de olabilir. Bunu öncelikle bilginize sunmak isterim. Sizi hiç bekletmeden sıralamamıza yine geçelim. Öncelikle beğeni, paylaşımı, yorumlara baktığımızda şu anda lider olan isim Etika Sigorta Genel Müdürü Cemal Ererdi. İkinci isim Aksa Sigorta İstanbul Satış Müdürü Abdullah Özcan. Üçüncü isim OSEM Genel Müdürü, TSB'nin kurduğu bir şirket biliyorsunuz. Yeni bir şirket. OSEM'in Genel Müdürlüğünü yürüten Bener Yıkılmaz. Dördüncü isim Otoking CEO'su Ali Güven Aykaç ve son isim, aslında bu isimde biraz birkaç kişiyi eleyerek son isim belirleme durumumuz oldu. İstanbul Sigorta Acenteleri Derneği Başkanı Tursan Bağcı son ismimize Tursan Bağcı olarak kayıtlara geçti. Bu liste her zaman değişime uğrayacaktır. Belki lider olan isimler en sona geçecektir. Belki de liderliğini koruyacaktır. Bunu zaman gösterecek ama bizim bu videolarımız devamlı olarak bu sıralamamızı sunacağız sizlere. Şimdilik hepinize iyi günler.
Sigorta sektörünün en çok ziyaret edilen haber sitesi sigortahaber.com.tr.